BANDIRMA'DA SOKAK HAYVANLARININ SAĞLIĞI İÇİN MOBİL VETERİNER HİZMETİ. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin mobil veteriner kliniği hizmeti veren Vetbüs, Bandırma'daki sokak hayvanlarının tedavisi için Cumhuriyet Meydanı'nda hizmet verdi. Vetbüs projesi Bandırma'daki sokak hayvanlarının sağlık ihtiyaçlarını karşılamak için önemli bir adım gibi görünüyor. Bu mobil veteriner kliniği sokak hayvanlarının tedavisi için gerekli sağlık hizmetlerini ücretsiz olarak sunuyor. Ayrıca bulaşıcı hastalıkların önlenmesi ve rehabilitasyon gibi önemli konulara da odaklanarak sokak hayvanlarının yaşam kalitesini artırmayı hedefliyor. Veteriner Akif Kirişçi'nin belirttiği gibi Vetbüs'ün Bandırma'da giderek artan bir ilgi görmesi sevindirici. Ücretsiz sağlık hizmetlerinin yanı sıra vatandaşların bilinçlenmesine ve bu konuda duyarlılık oluşturmasına da katkı sağlıyor gibi görünüyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenli olarak hizmet bölgelerini duyurması da vatandaşların bu hizmetten faydalanmasını kolaylaştırıyor. Bu tarz projelerin toplumda farkındalık oluşturması ve sokak hayvanlarının refahını arttırması açısından önemli bir rol oynuyor.
Çünkü o
Bu da fena galiba.
güzel çıktı. Bunlar bu abi yoktu. Başka bir tane vardı. Şey kafese koydunuz. <laughs>
He. Dur şeyden çekelim. Tamam. Gel bakalım.
Ya biz girerken kimse yoktu.
Sen bununla ilgilenebilecek misin peki?
Evde iki tane kedim olmasa çok isterdim ama.
Var mı?
Var, kapının önüne götürebilirim.
Yani gözünü
Damla falan koymam gerekir mi?
ya şu anda böyle çay demiyle halledebilirsin. Ben damla yapacağım da. Kuduz için erken de iç dış parazit yapacağım. Burada bir vatandaş biz yemekteyken getirmiş. Bir iki dakika şey yapar, istersen kafese koy da bir sakin.
Sakin ol.
Ben kaldıramıyorum yerine. Yoruldum, terletti beni.
Tamam.
Sağlık uzun mu olur?
Dış parazit yapalım. İç parazit yapalım.
Şey yavrusu gibi. Ne diyorlar ona?
Tamam.
Bu da kısır.
Tamam mı?
İç dış.
Tamam biz.